Arkadaşlar günaydın. Kıymetli dostlarım, şimdi ben bu videoda size epifiz kristalinden bahsedeceğim. Yani epifiz bezinden. Şimdi dostlar, epifiz bezi öyle birkaç videoda çözülecek bir şey değil. Ama belli bazı şeyler var. Epifiz bezini dönen bir tekerlek gibi düşünün, tamam mı arkadaşlar? Bunun sürekli enerji verilerekten hazır hale getirilmesi gerekiyor. Doğal beslenme yaptınız, nefsani olaylarda yaptınız. Artık bu işin e, şey kısmına geldik. Enerji kısmına. Epifiz kristalini nasıl harekete geçireceğiz? Daha hızlı aktif dönmesi için. Arkadaşlar birincisi, sabah güneş doğarken bakın birçok tekniği var. Bugün birkaç teknik anlatacağım. Yarın başka birkaç, yani nasip olursa birkaç teknik daha söylerim. Yani böyle bütün teknikleri anlatırım. Şimdi arkadaşlar, sabah güneş doğarken eğer imkanınız varsa güneşin doğduğu yere geçin. Bakın güneş doğarken diyorum, burayı iyi anlayın. Kafanızı kaldırın arkadaşlar. Alnınız tam güneşi görecek şekilde odaklanaraktan güneşe bakın. Güneşin etrafında mor ışınlar olur. O ışınları epifiz kristali çekecek arkadaşlar. Sonrasında biraz nefes alalım. Sonrasında arkadaşlar mum ışığıyla gece arkadaşlar, gece genellikle dolunay zamanlarında yaparsanız daha güzel olur. Çünkü dolunay zamanı enerjiler yüksek oluyor arkadaşlar. Ondan sonrasında mum ışığı var ya arkadaşlar, mum ışığı. Mumu yakıyorsunuz. Mum ışığında o muma odaklanarak gözünüzü kırpmadan bakıyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonrasında ney sesi dinleyeceksiniz. Bakın ses, ışık sizi şey yapar. Evinizde beyaz lamba varsa kaldırıp yerine sarı lambalar takacaksınız. Beyaz lamba aktif etmiyor arkadaşlar. Sarı, sarı ışık rengi. Güneşle aynı renkte olacak yani. Ondan sonrasında arkadaşlar bütün bunları yaptınız vesaire. Bir de bilgi donanımlı olmanız gerekiyor. Çünkü epifiz kristali aktif olduğu zaman, yani hızlı çalışmaya başladığı zaman ders süreçleri başlar. Eğitimler. Ama bunlar böyle kalkıp da biri gelip size eğitmiyor arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Onu size söyleyeyim. Rüyada gelir bir bilgi. Tamam mı? Bilgiyi çöz- çözmen için bilgi temelin altyapının olması lazım. Buna nasıl örnek verebiliriz? Mesela Çanakkale'de bir komutanımız yirmi altı mayını döşemesi için ne çıkıyordu karşısına? İlk başta vav ve bir kef harfi geliyordu. Ebced sayısı yirmi altıymış. Tamam mı? E şimdi sen bunu bilmen lazım ki o mayını vesaire anlayasın. Yani bilgi sana hep şifreli gelir. Şifresiz hiçbir bilgi gelmez. Sen onu çözeceksin. Mesela benim bir arkadaşım vardı. Çocuğu olmuyordu. Bir gün bir rüya görmüş. Rüyasında bir ağaç var. Ağacın dibinde çiçek ektiğini görüyor ve çiçekler çıkıyor. Bana dedi ki bu rüyanın anlamı nedir? Ben de dedim ki ağaç soy demek. Çiçekler de soyunun devam edeceği anlamına geliyor. Ve bu arkadaşım dolaşıyordu doktor doktor. Şimdi ellerinizden öper iki tane ikiz çocuğu oldu.
Yani rüyalar hep bu şekildedir arkadaşlar. Mesela babaannesini çok seviyor bu arkadaşım. Rüyasında babaannesini görüyor, yaşadığı mekanı filan. Şimdi o anlamlandıramıyor ama babaannesinin yaşadığı mekan işte bahsettiğimiz üst boyutlar. Oraları anlatıyor bana. Yani kısaca arkadaşlar daha çok şey bilgiler var. Epifiz kristalinden sonra arkadaşlar, şimdi bunu yaptınız, kendinizi yükselttiniz. Bakın ben size sigara içmeyin demiyorum. Bu tekel sigaraların içerisinde, yani İngiliz menşeli sigaraların içerisinde epifiz kristalini durduran, yavaşlatan bir madde var. Bundan uzak durun. Gidin tütün için abi, zor bir şey değil. Tekel için yani, anladın mı? Ee, illa içmek istiyorsan. Yani şeyden uzak dur. Philip Morris gibi. Marka vermeyelim de. Neyse arkadaşlar. Doğal beslenme dedik. Nane mesela bak. Nane yiyeceksin bol bol. Ispanak yiyeceksin. Demir eksikliğin olmayacak. Omega üçün yüksek olacak. Bunların hepsi olması gerekiyor. Panik atağın ortadan kalkması gerekiyor. Soğukkanlı olman gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar bana diyorsunuz ki KoZmoz bu görüleri nasıl görüyorsun? Ya arkadaş şöyle söyleyeyim size dostlarım. Şimdi bakın e, size nasıl anlatayım? Delilikle e, neyse. Size şöyle anlatayım arkadaşlar. Kozmik bir bilinç var, tamam mı? Mesela sen şu an burada oturuyorsun. Karşındaki kişiye odaklanıyorsun. Dünyanın neresinde olursa olsun. Size enerji gönderiyorum, hatırlayın da. Yapıyoruz orada çalışmayı. Dünyanın neresinde olursa olsun arkadaşlar. Tanıdığınız bir insanın zihnine girip ondan bilgiyi alıp getirebiliyorsunuz. Bakın tanıdınız, bildiğiniz, yüzünü görmeniz yeterli daha önceden. O insanla bağlantı kurabiliyorsunuz. İşte bilgi bu şekilde geliyor. Ve deprem bilgisini nasıl görüyorsunuz demiştiniz. Arkadaşlar paralel boyutlarda gerçekleşiyor. Paralel boyutlarda gerçekleştikten sonra buraya yansıyor. Mesela paralel boyutlarda savaşlar başladı. Uzaylılar geldi. Ama buraya yansıması ne kadar sürecek? Mesela bu iki bin yirmi dördün Ocak ayında, size bunu ben bir sene önceden söyledim. iki bin yirmi dördün Ocak Şubat ayında şerli uzaylı varlıklar gelecek. Bak şerli. iki bin yirmi dört yılında mutlaka göreceğiz bunları. Bizimkiler de iki bin yirmi altı yılında. Şimdi diyor ki bizimkiler neden geç gelecek? Arkadaş imtihan imtihan. Hepsi bir imtihanın parçası. Ona izin veren de ruhsal plan, bize de izin veren ruhsal plan. Bizimkiler de arkadaşlar, yani Türkiye, Türkler sadece Türkiye'de yok. Gökyüzünde Taurus var, orada var. Ay bizim mesela. Ondan sonra Jüpiter bize ait, Venüs bize ait. Yani burada anlatmak istediğim arkadaşlar, gökyüzünde gördüğünüz o gezegenlerin hiçbiri boş değil. Hepsinde ruhsal varlıklar var ama her gezegenin kıyafeti farklı. Mesela buradaki kıyafet bu. Etten beden. Ama orada enerjisel bir beden. Şimdi bazısı diyor ki uzaylılar neden insanlara benziyor? Arkadaşlar bizler hepimiz tekamül ediyoruz. Nasıl hayvanlar bize benziyorsa biz de uzaylılara benziyoruz. Onlar da bize benziyor. Zaten biz de uzaylıyız. Bu konuya devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler diliyorum.